Bir saniye yalnız biraz arkada durursanız önce ben geldim de sıranızı bekleyin.
Hanımefendi ben sizden tam iki saniyesi önce girdim. Siz tot işinizde böyle böyle yapa yapa öne doğru geldiniz diye öyle bir durum yok.
Verdi goy goy başladı. Girin babacığım.
Ay söylemeden duramayacağım. Gerçekten çok kötü kokuyorsunuz. Önce bir duş alın.
Artık kocanız kimlerle duş alıyorsa beraber duşa takmışsınız. Ben mis gibi kokarım be.
Bu adam benden özür dileyecek. Benden özür dileyecek bu adam.
Ya ne bağırıyorsun? Niye özür dileyecekmişim senden? Özür özür dilemeyeceğim. Önce ben geldim.
Tamam lan kesin artık güvenlik gelmesin.
Gel gel gel.
Niye eğilerek yürüyoruz?
Evet doğru. Kalk.
Tamam çok özür dilerim. Biraz saygısızlık ettim size. Acaba birer kahve içip öyle mi konuşsak?
Ya o zaman kapıdan benimle sıkışarak geçer misiniz?
Tabii ki seve seve. Bence büyük aşk olacak. Nefret büyük başladı ya.
Bu Cio'nun sesi değil mi?
O ne arıyor ya burada? Gel bakayım gel.
Macera bir tık ötede. Ulan İstanbul yeni bölümleriyle artık Kanal D nokta com nokta tr ve Kanal D mobil uygulamalarda.